Evet sevgili izleyenler, Akabe'de Peygamberimizle buluşup Müslüman olan ilk 6 Medineli'den şimdi ayrı ayrı bahsedeceğiz. Çünkü İslam, Yüce İslam Medine-i Münevvere'de parladı. <clears throat> Medine-i Münevvere'deki İslam'ın temel taşlarından birisi de bu 6 kişidir ki bunlardan birisi Es'ad bin Zürare radıyallahu anhü ve erdâ mecmain hazretleridir. Bunun soyu efendim Malik bin Neccar'a ulaşmaktadır. Es'ad bin Zürare cahiliye devrinde Yüce Allah'ın bir olduğunu söylerdi. Medine-i Münevvere'de Ebul Heysem <clears throat> Malik bin Teyyihan ile tevhid inancını konuşurlardı. Es'ad bin Zürare Akabe'de Peygamberimizin davetine 5 arkadaşıyla birlikte ilk defa icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuş. Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına vardıkları zaman Peygamberimizi anlatmaya ve onları İslamiyet'e davet etmeye başlamışlardır. Bütün gayretleriyle hem de. Onun ve arkadaşlarının gayretleri sayesinde Ensar evlerinden içinde Peygamberimizin anlatılmadığı, anılmadığı, İslamiyet'in açıklanmadığı ev kalmamıştı. Esad bin Zürare Medine-i Münevvere'de Ebul Heysem Malik bin Teyyihan ile buluşunca da ona Müslüman olduğunu ve Peygamberimizin İslamiyet hakkındaki sözlerini anlatıp kendisini İslamiyet'e davet etmiş. Ebul Heysem, ben de seninle birlikte şehadet ederim ki o Resulullah'tır diyerek Müslüman olmuştur. İşte görüyorsunuz, hak yolda birbirine vesile, hidayet vesilesi olanlar. Esad bin Zürare birinci ve ikinci Akabe beyatlarında da kabilesinin temsilcisi olarak bulunmuş, ilk defa Medine-i Münevvere'de Beni Beyzaların harresinde Nakiul Hadamatta Müslümanları bir araya toplayıp namaz kıldıran ve cuma için toplayan da o olmuştur. Kendisi bir hıçkırığa tutularak vefat etmiştir. Radıyallahu anhü ve erdam ecmaîn. Evet sevgili dostlarımız, işte bu yüce davanın temelinde ne kıymetli insanlarımız bulunmaktadır. Yine Akabe'de Peygamberimizle buluşup Müslüman olan ilk 6 Medineli'den birisi de Avf bin Haris'tir. Radıyallahu anhü ve erdam ecmaîn. Onun da soyu ne efendim Malik bin Neccar'a ulaşmaktadır. Avf bin Haris'in annesi Beni Mazin bin Neccarlardan Fatıma binti efendim Amir bin Atiye'dir. O da efendim Neccar kabilesindendir.
Avf bin Haris Akabe'de Peygamberimizin davetine 5 arkadaşı ile birlikte icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuş, Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına vardıkları zaman Peygamberimize anlatmaya ve onları İslamiyet'e davet etmeye başlamışlardır. Onun ve arkadaşların gayretleri sayesinde Ensar evlerinden, içinde Peygamberimizin anlatılmadığı, İslamiyet'in açıklanmadığı ev kalmamıştır. Avf bin Haris, Akabe beyatında bulunmuş kardeşleriyle birlikte Bedir Savaşı'na da katılmış, Ebu Cehil tarafından şehit edilmiştir. Radıyallahu anhü ve erdam ecmain. İşte bu da şehitlerin öncülerinden birisi de budur. Bu zat-ı muhterem. Akabe beyatinde bulunan o 6 kişiden birisi de Rafi bin Malik'tir. Efendim onun da soyu Cuşen bin Hazrec'e ulaşır ki Hazreç kabilesindendir. Efendim onun da Rafi bin Malik'in annesi Maviye binti Aclan'dır. Onun da soyu Hazrec'e, Avf bin Hazreç soyundandır. Oraya ulaşır. Rafi bin Malik cahiliye devrinde halk arasında okuma yazma bilenlerden pek az bulunurken o okur yazardı. İyi yüzme bilir ve iyi de ok atardı. Kamillerden idi. Akabe'de Peygamberimizin davetine 5 arkadaşıyla birlikte icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuş, Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına geldikleri zaman Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam anlatmaya ve onları İslamiyet'e davet etmeye başlamışlardandır. Başlayanlardandır.
Onun ve arkadaşlarının gayretleri sayesinde Ensar evlerinden içinde Peygamberimizin anılmadığı, İslamiyet'in anlatılmadığı ev kalmamıştır. Rafi bin Malik Akabe beyatlarında bulunmuş, Uhud Savaşı'na kadar efendim bu cihat yolunda devam etmiş, Uhud Savaşı'na da katılıp şehit olmuştur. Radıyallahu anhü ve erdahum ecmain. Görüyorsunuz, hem ilk Müslümanların temelinde bulunuyor bu zatlar, hem de ilk şehitlerin temelinde bulunmaktadırlar. Yine bu altı kişiden birisi de Kutbe bin Amir'dir. Kutbe bin Amir'in soyu efendim Ganim bin Kâb bin Selim'e ulaşmaktadır. Efendim Kutbe bin Amir'in annesi Zeynep binti Amir. Efendim o da Buse bin Kutbe'ye ulaşmaktadır soyu. Kutbe bin Amir Akabe'de Peygamberimizin davetine beş arkadaşıyla birlikte icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuş, Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına gelir gelmez Peygamberimizi anlatmaya ve onları İslamiyet'e davet etmeye bütün güçleriyle çalışmaya başlamışlardır. Onun ve arkadaşlarının gayretleri sayesinde Ensar evlerinden içinde Peygamberimizin anılmadığı, İslamiyet'in anlatılmadığı ev kalmamıştır. Kutbe bin Amir Akabe beyatlarında bulunmuş, Bedir Savaşı'na, Uhud ve Hendek ve diğer bütün savaşlara Peygamberimizle birlikte katılmış, Bedir Savaşı'nda iki saf arasına bir taşa atıp Şu taş kaçmadıkça ben de kaçmayacağım demiş. Uhud Savaşı'nda 9 yerinden yaralanmış. Mekke-i Mükerreme'nin fethinde Beni Selimelerin sancaktarlığını yapmıştır. Kendisi eshabın sayılı okçuları arasındaydı. Radiyallahu anhü ve erdâhüm ecmaîn. Evet sevgili efendiler, yine bu 6 kişiden birisi de Ukbe bin Amir'dir. Evet, bakın Kutbe bin Amir'i anlattık. Bu da Ukbe bin Amir'dir. Onun da soyu efendim Adi bin Selim'e ulaşmaktadır. Annesi ise efendim Fükeyhe binti Seken. O da Adi bin Selim'e ulaşmaktadır. Ukbe bin Amir esasında Nabi bin Zeyd bin Haram'dır onun soyu. Ukbe bin Amir Akabe'de Peygamberimizin davetine 5 arkadaşıyla birlikte icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuş, Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına gelir gelmez Peygamberimizi anlatmaya ve onları İslamiyet'e davet etmeye başlamışlardır. Onun ve arkadaşlarının gayretleri sayesinde Ensar evlerinden içinde Peygamberimizin anlatılmadığı, anılmadığı, İslamiyet'in açıklanmadığı ev kalmamıştır. Ukbe bin Amir 1. Akabe beyatında bulunmuş, Bedir, Uhud, Hendek ve diğer bütün savaşlara Peygamberimizle katılmış, Bedir ve Uhud savaşlarında miğferine yeşilden alamet bağlamıştır. Yemame Savaşı'nda şehit olmuştur. Radiyallahu anhü ve erdahum ecmain.
Evet sevgili ve muhterem izleyenler, işte bu davanın nasıl bize kadar geldiğine şöyle bir bakmak lazım. Efendim, yine bu kişilerden Akabe'de Peygamberimizle buluşup Müslüman olanlardan biri de Cabir bin Abdullah'tır. Cabir bin Abdullah'ın da soyu Kâb bin Selim'e ulaşır. Annesi ise Beni Selimelerden Ümmü Cabir binti Züheyir'dir. Ve Salebe bin Ümeyr Ubeyde ulaşır. Efendim Cabir bin Abdullah Akabe'de Peygamberimizin davetine 5 arkadaşıyla birlikte icabet ve İslamiyet'ten kendilerine teklif edilen şeyleri hemen kabul ve tasdik edip Müslüman olmuştur. Efendim Medine-i Münevvere'ye dönüp kavimlerinin yanına geldikleri zaman Peygamberimizi ve yüce İslamiyet'i anlatıp ve İslam'a davet etmeye hemen başlamışlardır. Onun ve arkadaşlarının yüksek mi yüksek gayretleri sayesinde Ensar evlerinden içinde Peygamberimizin anılmadığı, İslamiyet'in açıklanmadığı ev kalmamıştır. Cabir bin Abdullah Bedir, Uhud, Hendek ve diğer bütün savaşlara Peygamberimizle birlikte katılmıştır. Radıyallahu anhü ve erdan ecmaîn. Ey Müslümanlar! Müslüman olup da yan gelip yatmıyorlar. Gece gündüz İslam yolunda ömür sarf ediyorlar, cihad ediyorlar ve bütün savaşlara can atarak katılıyorlar. Hem de seve seve ben Allah'ın askeriyim diyor. Hazreti Muhammed'in askeriyim ben diyor.
Ve Allah'ın emrinde bir kul, Peygamber Muhammed'e tabi olan bir ümmet olarak yeryüzünde işte aslanlardan aslan, kahramanlardan da kahraman bunlardır. Allah'a kul, peygambere ümmet olan zat-ı muhteremlerdir. Bütün savaşlara nasıl can atarak, severek katılıyorlar. Evet, radıyallahu anhü ve erdâm ecmaîn. Mekke-i Mükerreme'de Peygamberimizle buluşup Müslüman olan Medinelilerden birisi de Zekvan bin Abdi Kays'tır. Efendim, onun da soyu Amir bin Zurayk'a ulaşır. Efendim, Zakvan bin Abdi Kays'ın Mekke'ye gelip Peygamberimizle buluşmuş, Peygamberimiz İslamiyet'i arz ve teklif edip Kur'an-ı Kerim'i okuyunca hemen Müslüman olmuştur. Zekvan bin Abdükays Akabe beyatlarının hepsinde de bulunmuş, Bedir, Uhud savaşlarına katılmış, Uhud savaşında Ebu'l Hakem bin Ahnes tarafından şehit edilmiştir. Radıyallahu anhü ve erdahum ecmain. Evet sevgili dostlarımız, şimdi de dersimiz buradan İsra Miraç meselesine gelmiş bulunmaktadır. İnşallah Teala şimdi de tarihin tarihi sırasına göre derslerimiz devam ederken şimdi de Miraç'a gelmiş bulunmaktayız. Evet sevgili dostlarımız, Miraç o şanlı peygamberin aleyhissalatü vesselam Allah'ın davetine gitmesi, davet edilmesi. İşte Peygamberimiz hem mürit hem murat peygamberdir.
Yüce Allah'ın davet ettiği, onu ezelde seçip aldığı Mustafa'sıdır, istifa edip Mustafa kıldığı Murat Peygamber'dir. Cenab-ı Hak onu ne yapmıştır? Miraca davet etmiş, 7 kat gökleri aşarak, Sidretil Münteha'yı da öte aşarak sarayla mekana ulaşmıştır. İnşallah bir sonraki dersimizde de bu konunun uzun olmasından dolayı bir sonraki dersimize bunu bırakıyoruz. Cenab-ı Hak 5 vakit namazında Yüce Allah'ın huzurunda miraca yükselen kullarından eylesin. O şanlı peygamber miraca gitti, yükseldi. Makamı Mahmud'un sahibi kılındı. Ey Müslüman! Sana da 5 vakit namaz sana miraç kılındı. Yüce Allah seni günde 5 defa huzuruna miraca çağırıyor, 5 vakit namaz ile. İşte el bağlayıp kıyam durduğun varlık <laughs> Allah'ın huzurudur. Şu namazın yüksekliğine, yüce bir ibadet oluşuna bir bakın. Ne muazzam bir ibadet. Kulunu, Habibinin ümmetini miraca yükseltiyor o 5 vakit namaz. Günde 5 defa Yüce Allah gel kulum diyor sana, huzuruna çağırıyor. 5 vakitte çağırıyor, 5 kere çağırıyor. 50 defa çağırıyordu. Kulların aczinden dolayı Cenab-ı Hak onu 5'e indirdi, o 50 vakti. Fakat o 5'i kim yerine getirirse 50 vaktin sevabı ona verilmektedir. Günde 50 vakit namaz kılmışların sevabı veriliyor 5 vakit namazını miraç olarak ihlas ile, tam bir ittika ile, tam bir halisane ihlas ile, tam bir ihsan derecesinde muhsin bir kul olarak 5 vakit namazı kılanlar için ne mutlu, kılmayanlar için ne büyük mahrumiyet ve ne kadar husrana gittiğini ah bir bilebilse. Namaz miraçtır, seni yükseltir. Namazı terk ettiğin an dinini yıkmış olursun. İster bu gerçekleri kabul edersin, ister etmezsin, sen bilirsin. Namazsız İslam olmaz. İşte Miraç'ta farz kılınan ibadetlerimizden en başta geleni beş vakit namazdır. Sevgili dostlarımız, İnşallahu Teala bir sonraki bu dersimizin peşinden Miraç'la ilgili dersimiz gelecektir. Yüce Allah'ın lütfu, keremi, ihsanı ile, onun yardımıyla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala ali Muhammed.